Şimdi bu soruya baktığımız zaman şu maddenin harcanma hızını vermiş. 0,5 mol bölü saniye demiş. Molün saniye oranı. Sonra karbon monoksiti sormuş. Karbon monoksiti ama gram bölü dakika olarak vermiş. Şimdi mol bölü saniye olarak verdiğinde tepkimede geçiş yapabiliyordum mollerden. O zaman önce geçişimi yapayım istenen yere. Tepkimeyi yazıyorum. CH3, C, H, O, CH4 olacak artı karbon monoksit olacak. Hepsinin katsayısı 1. Şimdi demiş ki bundan elimde, yani şu maddeden elimde 0,5 mol var. 0,5 mol varken elimde katsayısı 1 olandan 0,5 varsa katsayısı 1 olandan da 0,5 mol oluşacak. Yani nihayetinde karbon monoksite gitmek istediği için 0,5 mol olduğunu bulduk. Bölü saniyesi de olduğu için birim olarak bölü saniyemiz de yanımızda geldi. Şimdi iş bunu grama çevirmek. Önce grama çevireceğim, sonra dakikaya çevireceğim. 0,5 mol kaç gram onu bulmalıyız. Karbon monoksitin molekül ağırlığını hesaplıyorum. Karbon 12, oksijen de 16, topladım 28 yaptı. Dedim ki 1 mol karbon monoksit 28 gramdır. Benim elimdeki 0,5'i acaba kaç gramdır? Buradan 14 gram buldum. Karbon monoksitim 14 grammış. Ama bölü saniye hala. Ama dakika lazım. Burada şöyle bir orantı kuruyorum. 1 saniyede, bölü saniye demek odur, 14 dakika oluşuyor demek istiyor. Dakikaya çevirmek için 60 saniye ihtiyacım var. 60 saniyede kaç gram oluşur? Bunu bulmalıyım. X eşittir 60 çarpı 14 bölü 1 olacak. Hemen 14'ü 60 ile çarpıyorum. Sıfırını görmeden 4 kere 6 24 eder. 6 kere 1 6 7 8. Sıfırını da iade ediyorum. O zaman x eşittir 840 gram oldu. Bölü dakika oldu. Cevabımız da Edirne'dir dedik.